Merhaba arkadaşlar, Yeşim'in Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için lavaş tarifim var. Oldukça pratik bir şekilde pişireceğiz lavaşlarımızı. Çift kat olarak pişireceğiz. Bunun için gerekli malzemeler, ben bugün maya kullanmak istemedim, mayasız yapacağım. 1 su bardağı sütüm var, yarım su bardağı su, 1 tatlı kaşığı kadar tuzum var, 2-3 yemek kaşığı zeytinyağı ve yarım pakette kabartma tozu koyacağım ben. Sizler istemezseniz koymaya da bilirsiniz. Daha böyle kabarık, pofidik olsun istiyorum. Şöyle öncelikle suyumuzu, sonra şöyle sütümüzü ilave ediyorum. Şöyle kabartma tozu, zeytinyağı. Bu zeytinyağı da ona yumuşaklık vermesi açısından ve tuzumuzu ilave edelim. Evet, şimdi önce şöyle kaşıkla karıştıralım. Sıvılar iyice birbirine karışınca artık bu aşamadan sonra ununu ilave edeceğim. Kontrollü bir şekilde koyacağız. Çok sert bir hamur olsun istemiyorum. Şöyle 3 kaşık kadar koydum. Önce kaşıkla bir iyice karıştıralım. Daha sonra elimle yoğurmaya devam edeceğim. Böyle çok kolaylık oluyor arkadaşlar ama ilk baştan elinizi batırdığınız zaman çok fazla un ilavesi yaparken zorlanabiliyorsunuz. Şöyle şu büyük servis kaşığıyla şimdi 6 kaşık ilave etmiş oldum. Biraz katılaştığı zaman elimle yoğurmaya devam edeceğim. Şöyle şunları alalım. Ben bu lavaşlarımı fazla yapıyorum. Yaptığım zaman hani böyle evde olsa bile dondurucuda her zaman kenarda fazladan bulunduruyorum. Böyle özellikle çiğ köfte yaptığınız zaman ya da Adana kebabı yaptığınız zaman hemen elinizin altında oluyor. Evet, artık bu aşamadan sonra şöyle kaşığımızı sıyıralım. Elimizle yoğurmaya devam edeceğiz. Şöyle yine kontrollü bir şekilde. Evet, güzelce hamurumuzu yoğuracağız arkadaşlar. Evet, şöyle birazcık daha yoğuralım. Artık şöyle şu burada devam edelim. İyice birazcık daha böyle tezgahta yoğuralım. İyice özleşsin hamurumuz. Yine hafif arada un serperek.
Evet, şöyle. Şimdi hamurumuzu eşit parçalara bölelim. Şöyle ilk önce ortasından kesme aparatıyla, daha sonra şöyle yine bu parçaları da şöyle üçerli dilimler halinde bölelim. Ben bunları söylediğim gibi ikişerli pişireceğim. Sizler eğer isterseniz daha küçük de, benim tavam biraz büyük, daha küçük parçalara da ayırabilirsiniz. Evet, şimdi şöyle çok hafif hemen üzerlerine un ilavesi yaparak beze yapıyoruz. Şöyle içe doğru katlıyorum kenar kısımlarını. Şöyle bakın. Sonra avucumda yuvarlayarak şu şekilde bezeler yapıyoruz. Bazısı böyle bir tık büyük olabiliyor. Onları kenarlardan alalım. Hemen hemen hepsi eşit olacak şekilde ayarlayalım. Evet, ben bunları bu şekilde bezeleyeyim arkadaşlar. Açma aşamasını göstereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bezelerimi ben hazırladım. Şurayı bir açalım. İkişerli pişireceğim için açtığım bezeleri hemen karşıya koyacağım. Toplamda 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 tane beze yaptım. 14 adet lavaşımız çıkacak. Şöyle şunu da şöyle alalım. Çok hafif un serperek şöyle, hatta şöyle de yapabiliriz. Şöyle iki iki de açabilirsiniz ama hadi daha seri bir şekilde açmak istediğim için şöyle açalım. Bunları şöyle çay tabağından biraz büyük bir şekilde açacağız. Çok fazla değil. Fazlalık ununu serpeleyelim. Şöyle koyalım. Ara katlarına yağ süreceğiz. Bu da çift bir şekilde pişirmemizi sağlayacak.
Şöyle. Bu arada sizlere bir hatırlatma yapmak istiyorum. Eğer buraya kadar videomu izlediyseniz yorumlara küçük bir yorum ya da emoji bırakırsanız sevinirim. Yorum çünkü önemli. Ya da sormak istediğiniz gerek kanalımla gerek ya da bu çektiğim video ile alakalı sorunuz olursa onu da yazabilirsiniz. Gördüğüm zaman elimden geldiği kadar cevaplamaya çalışırım arkadaşlar. Hemen şunu da yapayım. Size göstermek istiyorum. Çok fazla un kullanmak istemiyorum. O yüzden biraz daha un serpsek daha kolay açılır ama şöyle çevirerek, evet. Yine fazlalık ununu silkeleyelim. Şöyle arkadaşlar. Hemen. Evet arkadaşlar, şöyle ben bunları açtım. Şimdi şöyle fazlalık unlarını silkeliyorum. Aralarına yağ süreceğiz şimdi hepsini. Bir 10 dakika kadar bekleteceğiz. Sonra açıp pişireceğiz. Evet. Şöyle hemen şöyle şunlara da sürelim. Bu şekilde üzerlerine bastırıyorum. Zaten biz şimdi onları biraz bekledikten sonra merdane yardımıyla açacağız. Evet. Hemen şöyle. Buna da yine 3 tane daha yağımızı sürelim. Evet, hepsi bu kadar arkadaşlar. Artık bu aşamadan sonrası zaten çok kolay. Merdane ile açıp pişireceğiz. Şimdi bunları dediğim gibi şöyle kenar kısımlarını birleyelim. İkisi aynı boyda olsun. Şöyle. Hemen bunu da biri küçük biri büyük olmaması açısından.
Evet. Şimdi üzerlerini ben bir bezle örteceğim. 10 dakika kadar bekleteceğim. Ondan sonra açarak pişirme işlemine geçeceğiz birlikte. Evet arkadaşlar, şöyle lavaşımı şimdi ben bir tanesini şöyle çok az un ilavesi yaparak açacağım. Bu arada tavamın da altını yaktım. Şöyle şunları da böyle koyalım. Önce şöyle hafiften böyle üzerine basalım. İkisi aynı olacak şekilde. Şöyle yavaş yavaş büyütüyoruz. Çok fazla değil ama yine hafif böyle unlayarak. Siz istediğiniz kalınlıkta yapabilirsiniz ama ben dediğim gibi böyle Adana kebabı yaptığımda ya da bazen köfte arası şöyle dürüm gibi, tavuk tantuni, bunlar da çok güzel oluyor bu lavaşlar. Her zaman böyle fazlaca pişirin. Soğuduktan sonra buzdolabı poşetlerine koyup o şekilde dondurucuda muhafaza edebilirsiniz. Hemen birazcık daha şunu açayım. Evet. Bu büyüklük yeterli. Hemen şöyle bir tane, tamam. Şöyle hemen bir tane daha sizler için açmak istiyorum ben. Bütün hepsini bu şekilde açacağım. Sonra sırasıyla pişirmeye başlayacağız. Tavamızın iyice ısınması önemli. Sık sık çevirerek pişireceğiz. Çünkü bir tarafını iyice pişirirseniz o zaman bir tarafı çok güzel pişer, kurur, öteki taraf çiğ kalır. Ama ara ara çevirerek kontrollü bir şekilde pişireceğiz. Bakın böyle çiftli olduğu zaman ayrıca çok da kolay açılıyor zaten arasında yağ sürdüğümüz için. Evet, şimdi şöyle sizler için hemen iki tanesini pişireyim, ben size göstereyim. Evet arkadaşlar, şimdi tavam iyice ısındı. Şöyle hemen lavaşımı koymak istiyorum. Altını biraz daha açtım. Kontrollü bir şekilde çevirerek pişireceğim. Kabarcıklar oluştuğu zaman hemen çevireceğiz.
Evet, bakın kabarcıklar oluşmaya başladı. Hemen şöyle çeviriyorum. O pişerken ben bir taraftan diğer bezeleri de açıyorum. Evet arkadaşlar, bakın. Şu an çiftli bir şekilde gayet güzel pişiyor lavaşlarımız. Evet, bakın gayet güzel bir şekilde lavaşımız pişti. Sık sık çeviriyoruz. Şöyle hemen burada sizlere göstermek istiyorum. Şöyle bakın. Bakın şöyle gayet güzel. Hemen şu kısmını bir 5 dakika kadar tekrar pişireceğim. Şöyle bunu alalım. Çok kurutmadan bunu koyalım. Burada önemli olan sık sık çevirmek. Çok kurutmadan. Bakın iyice kabarmaya başladı. Yine kontrollü bir şekilde çevirelim. Zaten bakın biraz piştikten sonra şöyle çok sıcak göstermek istiyorum. Hemen ayrılıyor gördüğünüz gibi. Şöyle yapalım hemen. Şu kısmını da, iç kısmını da hemen birazcık pişirip aynı şekilde onu da pişireceğim. Çok fazla dediğim gibi kurutmak istemiyorum. Evet, şöyle.
Oldukça sıcak ama çok güzel. Bakın şöyle göstereyim. Gayet böyle yumuşacık lavaşlarınız oluyor. Şimdi üzerine en son piştikten sonra ben bir tane de bez örteceğim. Mutfak bezi. O şekilde yumuşacık kalacak lavaşlarımız. Hemen bir tane daha hamur açayım ben. Sizler için göstermek istiyorum. Evet, hemen bunu da böyle alalım. Şöyle. Bir tane daha pişireyim. Ben diğerlerini tamamladıktan sonra görselini zaten paylaşacağım sizlerle. Bakın. Dediğim gibi biraz kabarmaya başladı. Çeviriyoruz. Bakın tekrar yine kabarcıklar oluyor. Bu işte arasına sürdüğümüz yağ sayesinde oluyor arkadaşlar. Hem de çok pratik bir şekilde lavaşlarımızı da hazırlamış oluyoruz. Tek tek pişirip tek tek açıp uğraşmaktansa pişirmekle çift çift yapmak daha tabii ki pratik. İsterseniz bunu üçlü de yapabilirsiniz ama o içlerini pişirme aşaması birazcık daha oyalıyor bence. O yüzden ben böyle ikili pişirmeyi tercih ettim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Buraya kadar izleyen arkadaşlardan dediğim gibi küçük de olsa bir yorum rica ediyorum. Eğer sizlerin böyle farklı pişirme ya da daha pratik teknikleri varsa onlardan da ben de fikir almak isterim açıkçası. Bunu da yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Bakın. Oldukça sıcak, altını biraz kısalım. Biraz önce birleşikti. Hemen şöyle. Çok sıcak ama bakın. Şu yüzünü hemen birazcık bir 5 dakika bu tarafını hemen 2-3 saniye kadar. Şekil hiç önemli değil. Şöyle. Evet, bunu da alacağım ben. Ben hepsini bu şekilde tamamlayayım. Bittikten sonra göstereceğim sizlere. Evet arkadaşlar, şöyle lavaşlarım pişti. Bakın gayet güzel. Şöyle ben bunları oldukça sıcak sizlere yine göstermek istiyorum. Şöyle yumuşacık ama hamurlaşmaması açısından şöyle bakın daha buharın üstünde şöyle yayıp üzerini örteceğim.
Çok kısa bir sürede, yaklaşık 1 saat içerisinde hem hamurunu yoğurduk, hem açtık, hem pişirdik. Denemenizi tavsiye ederim. İnanın oldukça lezzetli oluyorlar. Şöyle. Evet. Şimdi ben bunların üzerini şöyle hafif örteceğim bir 10 dakika kadar. Bu şekilde yanlardan yine hava alacak. Sonra iyice soğuduktan sonra poşetleyip dondurucuya koyacağım. Eğer açık bırak isterseniz açıkta bırakabilirsiniz ama birazcık kuruma yapabiliyor. Evet arkadaşlar, bugünlük de benden bu kadar. Umarım sıkılmadan videomu izlemişsinizdir. Videoyu izleyen ve beğenen arkadaşlardan her zaman söylediğim gibi küçük de olsa bir yorum rica ediyorum. Videolarımı beğeniyorsanız beğenmeyi, paylaşmayı ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın, sevgiyle kalın.